Biraz Bitcoin ile ilgili haberler ve kripto paralarla ilgili haberler Türkçesini bulmak artık son dönemde arttı ama genelde İngilizce. Dolayısıyla herhalde belli bir kesimin çok daha bildiği ve uğraştığı bir alan olmuş oldu. Hafta sonu tabii tartışmalarda ya beni bir insan olarak hani birey olarak böyle şaşırtan bir nokta oldu. Okan Bayülgen'in biliyorsunuz uzaya gitmedik, aslında öyle bir insanlığın öyle bir macerası olmadı gibi bir açıklaması vardı. Hani bu tartışılabilir ama genel ülkede bir bakıldığı zaman tartışmalara katılım olarak da sanki gerçekten NASA bu ülkenin merkezinde gibi herkes uzay bilimi <laughs> noktasında bayağı görüş bildirdi. Hani gerçekten gittik mi, gerçek bilgi nedir, gerçeklik bize nasıl sunuyor bilmiyorum ama çok gerçek olan, belki sanal bir gerçek olarak artık kabullendiğimiz Bitcoin tartışmasına gidelim. Devrim Danyal olacak karşımızda. Yani bu gerçeklik tartışması enstrümanlar üzerinde de olabiliyor. Geçen hafta da Vedat Milor e, sana Bitcoin gerçekten var mı diye konuşmuştu. Ben de ona soğanlı menemen e, aslında e, açıklamasıyla bir gönderme yapmaya çalışmıştım ama mizahı her yerde yapmak lazım, gülmek gerekiyor. Şimdi e, Okan Bayülgen de çok önemli bir televizyoncu ve çok da beğenirim. Yani bu uzayla ilgili tartışmaları bir, belli ki bir bilimsel birikim ve donanımla bunu söylüyor. Çünkü bize bilim olarak sunulan şey de daha sonrasında bilim de kendi içinde antitezlerle değil mi? Bilimsel gerçekler de çürütülebiliyor. Hani oraya gittim ama biz insanlar olarak da bunun savunucusu olmak da enteresan bir şey. Gerçektir ya da gerçek dışıdır diye. O zaman ben size sorayım. Bilim gerçekten e, Bitcoin fiyatları şu anda gerçeği yansıtıyor mu hocam? Hoş geldiniz.
Sevgili Murat Tufan, öncelikle iyi haftalar dileyelim bizi izleyenlere de size de. Ee, gerçeği yansıtıyor mu yansıtmıyor bilmiyorum ama iniş çıkış insanın kafasında artık e, ciddi anlamda bir e, yorgunluk ve e, bunu piyasalardan nasıl takip edeceğine dair soru işaretleri oluşturmaya başladı. E, bu hafta sonu özellikle e, iki bin on üçten şey e, iki bin on üçten beri bu yana e, gelmekte olan bir E T F şeyi vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde e, E T F adını verdiğimiz elektrik e, e, Exchange Traded Fund transferi, yani e, borsa yatırım fonu olarak kullanılan bir e, e, teklif vardı sürekli. Bu S E C tarafından kabul edilmiyordu. Şöyle birazdan biraz geçmişten, e, geçtiğimiz haftadan günümüze gelirsek Fed Başkanı Jerome Powell ve e, Gary Gensler, S E C'in başkanı, e, herhangi bir şekilde e, kripto varlıklarla ilgili bir yasaklama ya da düzenleme olmayacağından bahsediyordu. Bu, e, bu e, Cuma Cumartesi günü netleşti ve e, yapılan açıklamada S E C'in ProShares tarafından teklif edilen Bitcoin e, E T F, e, E T F'sini yani E T F'ini e, onayladığını görmeye başladık. E, bu e, Mayıs e, çöküşü ardından altmış dört bin beş yüz e, civarından bu, e, buralara gelmiştik. E, otuz bin, yirmi sekiz bin lira hatta düşmüştük hatırlarsınız. E, hep onun yeni bir all-time high olacağı, yeni bir e, en yüksek değere ulaşıp ulaşmayacağı konusunda bir e, beklenti yaratmıştı. E, bu haberle birlikte de altmış bin doları e, geçen bir e, Bitcoin e, şu anda karşımızda duruyor. Bunun tabii olumlu etkileri de oldu, olumsuz etkileri de oldu. Senin de bu arada görüşünü merak ederim. E, ne dersin bu konuda?
Hocam ben açıkçası yani Bitcoin'in bu Ekim'den sonra, özellikle Eylül'den sonra, tabii bu iki, iki buçuk ay kadar yayın yapmadığım sürede çok da röportaj ve görüş bildirme fırsatım da oldu. İnsanlarla konuşma fırsatım da oldu. Yani yeni ben Bitcoin'de açıkçası hani bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama bir piyasa uzmanı ve hani e, hep böyle beyaz yakalı gibi düşünüyoruz ya, lisanslı <laughs> yorumcu gibi. Lisanslı olan biri olarak çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki en azından bu yorum hakkını S P K veriyor. Bitcoin gidecek, yani yeni rekorlar kıracak. Çünkü e, enflasyon tartışması hani kısa vadede tabii ki belki bir anda enflasyon ortaya çıkarsa dolara, her şeye, Bitcoin'e değil mi? Tam bir FOMO oluşumundan da bahsedebiliriz aslında. Her şeyin satıldığı ya da her şeyin alındığı bir dönem de olabilir ama içinden ayrışacak ürünler her kriz yeni bir fırsat da doğuracağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu enflasyonun bir şekilde az önce e, sevgili Noyan Rona'yla da Şangay'dan konuştuk. Son yirmi yedi senenin en yüksek enflasyonuyla uğraşıyor Çin. Yani tüm gelen datalar enflasyonun geldiği ve finansal kapitalizmin, finansal piyasaların diyelim ya da için ne dersek bir getiri unsuru olmasından uzaklaşmasından dolayı bir Bitcoin aslında bir talep unsuru oluyor. Ben tam aslında size onu soracaktım. Kendi içinizde çok farklı gruplar da var. Mesela Reddit olayında, GameStop olayında gördük. Yani Wall Street Bets gibi güruh da var. Hani borsaya karşı oluşan ve Bitcoin ne olursa olsun Bitcoin'e sahip çıkmaya çalışan, değil mi? Hodl'cılar diyelim böyle. Hani tutmaya çalışan bir grup da var. Yani kendi içinde aslında mevcut finansal sisteme karşı bir yapılanmadan da bahsediyoruz. Tüm dünyada kripto para toplulukları mesela Hakkı Öztürk çok güzel bir tweet atmış hocam. Onunla bunu bağdaştıracağım, merak etmeyin. Hiç kere alaka konuşmayacağım diye ümit ediyorum. Ee, şu borsa kaybetmiş mesela yüzde yirmi sekiz oranında dolar bazında bir e, tweet atmıştı. Yani hem Türk lirası olarak insanların, yatırımcıların parası eriyip yüzde beş erimiş yani Türk lirası olarak baktığımızda, ama dolar kuruyla düşündüğümüz zaman, dolar bazlı baktığımızda şu anda borsa yatırımcısı da yüzde yirmi üç değer kaybetmiş. Bu tablo bile Bitcoin'e neden yatırımcının yatırım yapması gerektiğini gösteriyor herhalde. Ne dersiniz?
Haklısınız. Şimdi bu e, bir kesim için, özellikle kurumsal taraf için bu E T F'lerin, yani Exchange Traded Fund olarak borsa yatırım fonlarının e, merkezileşme e, süreci olarak bakıyor bir kısım. Bir kısım da bunun Bitcoin'in e, protest ruhuna e, ve e, yapısına aykırı olduğunu, e, hani günümüzde nasıl bir altın var, bu altının haricinde de e, kağıt altın olarak nitelendirilen e, bir e, yapı üzerinden de farklı e, yatırım enstrümanları işliyor. E, bunun e, Bitcoin tarafında da yansımalarının bu şekilde olup olmayacağı bir tereddüt konusu. Demin de e, çok güzel bir e, yönden girdiniz esasında. Onu da e, ben de pekiştirmek adına birkaç cümle sarf etmek isterim. E, esasında insanlar belirli konvansiyonel piyasadaki bu yatırım araçlarını, özellikle yeni doğan e, Z kuşağı, alfa kuşağı, e, onları geçerek e, bu e, Bitcoin ile tanıştılar ya da kripto varlıklarla tanıştılar. O yüzden de bu süreçlerin içerisinde e, geçmişten e, gelen bilgiler onlarda yok. Onlar tamamen bunun içinde doğdukları için e, bu merkeziyetsiz yapı onların daha e, şu anda e, hani bir e, genel tabir var ya, özgür e, finans e, bağlamında e, kendilerini e, daha farklı hissediyorlar. Bu arada da e, bunu da bir e, gene e, hani regülasyonlardan bahsediyoruz, yasal düzenlemelerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili de Amerika Birleşik Devletleri'nde e, Coinbase kripto paraları, kripto varlıkları düzenleme için bir yasa teklifinde bulundu ve e, dört e, temele oturdu bu e, yasa teklifi. Yani birazcık e, bunun şekillenmesi ya da e, devletler tarafından e, benimseniyor olmasına da yönelik e, insanlar kendi e, kurallarını, kendi regülasyonlarını kendileri oluşturmak üzere çaba sarf ediyorlar. Bu dörde ayrılan yapıda işte dijital varlıklara bir özel yasa oluşturmak. Niye diyeceksiniz? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda düzenlenmiş olan e, yasalar hala kullanılıyor ve bin dokuz yüz otuzlu yıllarda da dijital dönüşüm olmadığı için herhangi bir dijital para, işte kripto varlık adında herhangi bir olgu olmadığı için o yasalarla da günümüzü idame ettirmek çok e, şey değil, e, a, a, kolay değil ve e, bu işte E T F'ler ya da e, diğer kurumsal yatırımcıların bu işe e, daha güvenli olarak girmesindeki temeller de e, bizi daha e, bireyselden genel şirketlere yönlendirmeye başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Bu E T F tarafında da insanlar hani bu neden E T F gerekliydi, biz zaten kendi kendimize bu işlemleri yapıyorduk diye soran olursa da orada da şöyle netleştirelim. Bitcoin E T F'i yatırımcıların Bitcoin'e dolaylı olarak yatırım yapmasını, yani bizzat direkt kendi paralarını vererek değil de bunu bir finansal ürün olarak yasal ve güvenli düzenlenmiş olan borsalarda işlem yapacak şekilde hayatımıza sokmuş oluyor. İşte bu da hafta sonunda tartışılan en önemli noktalardan bir tanesiydi.
Hı hı.
Dediğiniz gibi işte bu gençlik ya da yeni nesil diyelim bu sürecin üzerinde çok durdu.
Evet. Tabii gençlikteki idealler, gençlikteki o protest duruş orta yaşlardan sonra birazcık daha böyle hani böyle istiyorduk ama böyle olmadı deyip bir hayal kırıklıkları, değil mi? Zaman böyle en büyük öğretici, en büyük öğretmen gerçekten de. Dolayısıyla işin içindeki felsefe ve ideoloji de ya da insanın kendisinin ideolojisi ya da felsefesi de zaman içerisinde erozyona uğrayabiliyor ya da boyut değiştiriyor, güncellenebiliyor diyelim, ismine ne diyebiliriz, ne dersek hocam.
Evet, evet.
Şimdi bu anlamda hani niçin bunu söyledim? Para bir iktidarla hep bir yan yana bir güç göstergesi olmuş toplumlarda. İmparatorluklar değil mi? Bakıldığı zaman işte daha öncesinde Bretton Woods dönemine gittiğimiz zaman altına karşılık bir dolar ama sonrasında karşılıksız dolar basılması aslında bu da bir bakıldığı zaman illüzyon ve piyasayı dolandırma bakıldığı zaman. Şimdi Bitcoin'de böyle sanal para acaba değil mi diye tartışmalar da yine aslında iktidarın yani genel hani küresel güç göz, e, unsurlarının diyelim parayla olan mücadelesine gösteriyor. Bir taraftan bununla ilgili haberler piyasaya sunulurken bir taraftan da dijital para hazırlıkları da var. Yani o resmi de arka plandaki o merkezileşme ya da kontrol etmeyi de iyi görmemiz lazım. Pandemi sonrasında dünya bambaşka bir noktaya gittiğini görüyoruz. Para gerçekten de el değişecek mi ya da paranın ismi değişecek mi? Şimdi para ve değer olunca hocam bu zengin ve fakirlik döneminde giriyor. Şimdi Bitcoin olan zengin, olmayanı fakir. Dolayısıyla o grupları yine görüyoruz da yani hani bu Bitcoin evet güzel bir protest duruş, evet Wall Street kaybettiriyor ya da insanın parası gidiyor bu sistemde ama bir taraftan da şimdi Bitcoin'i olanlar da zengin. Mesela birazdan geleneksel piyasalardan Murat'a bağlanacağız. Onlar biraz daha fakir <laughs> tarafta kaybettiler bu dönem. Dolayısıyla hani bu içindeki protest durumu da önümüzdeki dönemde para insanın en sevdiği şeydir. Değer, para, güç diyelim. Hani değiştirme ve sizin felsefenizden uzaklaşma riskinden de çok kısa bahsedebilir misiniz?
Sevgili Murat Tufan, o kadar güzel değindin ki teşekkür ederim. Ee, zenginlik ya da fakirlik insanın e, bakış açısıyla da doğru orantılı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, siz eğer cebinizde herhangi bir e, değer taşıyacak bir şey e, bulamıyorsanız onu takas yapabilecek farklı enstrüman da bulamazsınız. Yani cebinizde herhangi bir enstrüman yoksa onu diğer enstrümanlara e, çevirerek ya da e, farklı farklı yerlerde yatırım bazında kullanarak bundan bir artı değer elde etmeniz çok mümkün değil. O yüzden de öncelikle bunu e, elde edebilecek, yani değer elde edebilecek enstrümanlara sahip olmak. Bunun da en temelinde tabii ki e, para geliyor. Ülkelerin yerel paraları geliyor ve bununla ilgili de bir emek, bir e, süreç, bir üretim e, e, gerekiyor bütün insanlık için. E, mümkün olduğunca herkes bundan dışarı çıkmaya, yani bu çemberin dışına çıkıp paradan para kazanmaya başlarsa e, kim üretecek, kim bu değeri bize artı olarak verecek ve e, dediğim gibi de herhangi bir e, temelde paranız yoksa e, bu diğer konuştuklarımızın hepsi e, size e, bulut, yani havada böyle bir gezinen, sizin e, gökyüzüne bakarak e, sadece izleyebildiğiniz bir yapı olarak kalıyor. O yüzden de öncelik temel olarak bence buradan bizi izleyen gençlerimize de seslenmiş olalım. E, yapacakları dijital ya da fiziksel ortamdaki her türlü üretim içeren ya da bir değer e, elde eden her türlü şeye e, tüm dünya aç. Bu hiçbir şekilde dijital dönüşümle birlikte farklı noktalara gitmeyecek. Sadece günlük fiziksel olarak yapmış olduğumuz işleri dijitalleştirmeye başlıyoruz.
Hı hı.
İşte demin de bahsettiğim gibi yasalarımızı bile bu e, şekilde düzenliyor olmamız lazım ki gündeme ayak uyduran bir hale gelelim. O yüzden de öncelikle bir e, gelir imkanı kendimize sağlamamız gerekiyor ki ardından yatırımı düşünebilelim.
Evet. Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Yani neye nasıl baktığımızla alakalı bir şey. İşte hani o kaşık bükülüyor mu bükülmüyor mu değil mi? Görmek, bakmak başka bir şey.
Bravo, bravo.
O yüzden Bitcoin'e şu anda altmış iki bin dolar, beş yüz yetmiş yedi bin T L var, tüh kaybettik falan gibi de bak bakılabilir. Ya da e, finansal sistemin bir dönüşü olarak da dönüşümü olarak da bakılabilir. E, binlerce kripto para var tabii ki. Kimileri, büyük bir kısmı bu yolda önümüzdeki dönemde hayatımızda olmayacak. Tıpkı nasıl çok fazla paranın olduğu ve doların rezerv paraya olan dönüşümü gibi. Bunu böyle bir aldatmaca bir şey olarak değil de paranın bir başka yolculuğu olarak ve insanın da dijitalleşmesi olarak okumak lazım. Ee, yani isteyen vardır, istemeyen vardır. Ben dijital tarafı çok daha korkutucu buluyorum. Orası ayrı. Hani bir o samimiyet ve ruhun gitmesi olarak görüyorum ama en azından para oraya teslim oldu gibi hocam. Çok teşekkür ederiz. Devrim Danyal efendim, kripto para uzmanıyla konuştuk. Şimdi mağdur tarafa gidelim. Daha doğrusu e, mağlup tarafa gidelim. Geleneksel piyasalar kaybetti dedik. Şimdi Bitcoin kazandırdık. E, galibiyet tarafında Devrim Danyal <laughs> konuştu. Geleneksel piyasaların yorgun savaşçısı e, Murat Özsoy. Yani biz finansal danışmanlık kurucusu. Murat, duydum ki sabah Çin'den datalar gelince çok üzülmüşsün. Yani e, Çin datasıyla <laughs> yeni haftaya motivasyon olarak, moral olarak kötü başlamak ne kadar mantıklı diye bu yayın inşallah sana bir düşündürme fırsatı olur. Buyur, söz sende.
Valla insan hissettiğiyle daha önemli Murat. Az önce Devrim Hoca izlerken böyle zengin hissettik kendimizi. Güzeldi Bitcoin tarafı. Dediğim gibi şimdi geleneksel piyasalara baktığımız vakit işte Çin datalarının zayıf gelmiş olması, ardından işte dolar T L tarafından olacak, piyasalar neler açılacak derken dünyamıza döndük tekrar. Çin'den gelecek data